Bunların başbakan seçtiği Ahmet Davutoğlu, o da akademisyen. Peki ne demişti IŞİD'çiler için? Öfkeli çocuklar. Peki ne demişti? Bombalar patladıkça oylarımız artıyor. Bunları dedi mi? Dedi. İşte dönelim o Davutoğlu'na. Artık e, küçük enişte bile denmeyecek kadar e, neredeyse e, insanın sinirlerini oynatan bir tip. E, saygılı davranmaya çalışıyorum ama halkımızın üzerinde öylesine büyük bir yük, öylesine büyük bir utanmazlık abidesi ki ideolojik olarak kendi takıntılarıyla birlikte yurdumuzun insanların katledilmesi sürecinde o söylemleriyle birlikte çok ağır bir bedel ödetti Türkiye'ye. Kimdir biliyor musunuz Davutoğlu? Davutoğlu Mısır'daki ihvancılığın Türkiye'deki teorisyenlerinden biridir. Kimdir biliyor musunuz Davutoğlu? Suriye'deki ihvancılığın, yani Müslüman Kardeşler Organizasyonu'nun doğal üyesidir. Mezhepçi sebeplerden dolayı Suriye'yi kan gölüne çevirme noktasında Neo-Osmanlıcı yayılmacı anlayışla birlikte Türkiye'nin başına belaya sokan kitapları yazan, o dönemde Dışişleri Bakanlığı yapıp Türkiye'yi savaşa sokmak için her türlü belanın eşiğine kadar getiren ve bugün yurdumuzdaki milyonlarca belki de sığınmacının önünü açan ve zerre şu kadarcık, şu kadarcık bana göre, şu kadarcık bana göre herhangi bir evrensel ahlaki değerden nasibini almamış bir siyasetçidir. Tüm dünyaya ne Osmanlı gözüyle bakan, imparatorluk bilmem ne palavrasıyla bakan ihvancı ve dolayısıyla da son derece tehlikeli bir düşünsel bombadır. Ve bunun peşine düşenler bugün şunu gördüler. Dedi ki görevde olsaydım kayıtsız şartsız Filistin'e destek verirdim. Mescid-i Aksa'ya dönük bir emrivaki karşısında Türkiye'nin İsrail ilişkilerini gözden geçireceğini ilan ederdim. İslam İşbirliği'ni derhal toplantıya çağırırdım. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek, Mehmetçiği oraya gönderirdim. İsrail'i, Amerika'yı, Avrupa Birliği'ni karşıma alırdım. Konuşma yerine halkımı mahkum edecek hale getirirdim. İhvancılarla, Hamas'la yan yana düşerdim. İslam adı altında mezhepçilik, dincilik yaparak ülkemi de dünyanın dışına tecrit ederdim. Açık söyleyeceğim, hiç bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama Erdoğan belki çaresizliğinden ama ne olursa olsun itidal çağrısı yaparak hiç değilse zaman kazandı. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bugün, Türkiye Cumhuriyeti bugün yurtta sulh, cihanda sulh e, sözünün Mustafa Kemal Atatürk tarafından söylenen bu sözün en çok doğru olduğunun ispatlandığı bir dönemde Orta, Orta Doğu'ya Şu ya da bu şekilde bulaştığınız anda hem Orta Doğu'nun nasıl bir cehennem olduğunu görüyorsunuz, hem nasıl bir kan gölüne döndüğünü ve ülkemize nasıl sıçradığını görüyorsunuz, hem de oradaki insanlara zerre faydanız olmuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yapması lazım gelen çaresiz Gazze halkının yanında olduğunu belli etmek, bunun altını çizmek, bunun diplomasisini yapmak, Türkiye'de ve dünyadaki hiçbir kutsala hiçbir şekilde göz konmaması için gereken değerleri, başta hukukun üstünlüğü olmak üzere demokratik değerleri tekrar anımsatmak, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin mimarisini korumak, Orta Doğu'nun en özgün ve en değerli yapısının Türkiye'deki laik model olduğunu, Cumhuriyet modeli olduğunu tekrar hatırlamak ve Ahmet Davutoğlu gibi isimleri siyasetin dışına atmak. Onların da aslında ideolojik olarak Hamas'tan, Müslüman kardeşlerden vesaireden farklı olmadığını bilerek davranmak. Açık söylüyorum. Çünkü aslında bugün on Ekim katliamı oluyorsa eğer, o katliam döneminde Türkiye'nin hangi pozisyonda olduğunu, hangi bataklığın içerisinde olduğunu anımsarsak bir kere daha oradan sağduyulu e, bakmamız gerekebilir. Ve bu Ahmet Davutoğlu denen zat Türkiye'de başbakanlık yapmış, Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı yapmış, Türkiye'de akademisyenlik yapmış ve sadece ve sadece kendi rüyalarında gördüğü hezeyanlar içerisindeki dünyasını topluma dayatmaya çalışan bir siyasal İslamcı ve dolayısıyla da büyük bir tehlike. Ve kendisiyle biz e, bir türlü anlaşamıyoruz. Adamları bana her gün saldırıyordu bir dönem. Dilediğiniz kadar saldırın. Biz insanlık ailesinin fertleriysek eğer ne mezhep savaşına ne din savaşına e, taraf olarak bakamayız. Neden? İşte nasıl Ahmet Davutoğlu'nun olağanüstü bir e, tehlike olduğunu, düşünsel bomba olduğunu düşünüyorsak, şimdi getirecek e, bize Avrupa Birliği'nin alçak kararını da burada koyacağız. O da masum Filistinlere yönelik bir e, değerlendirme. Avrupa Birliği Komisyonu Komşuluk ve Genişlemeden sorumlu üyesi Oliver bilmem ne, Filistin'e yapılan kalkınma yardımlarının askıya alındığını duyurdu. Ya bu kadar alçaklık, bu kadar utanmazlık, bu kadar hukuksuzluk, bu kadar ikiyüzlülük olur mu ya? İşte kapitalizm bu. İşte Avrupa Birliği siyaseti bu. İşte NATO bu. Mazlum halkların yanında olmayan, her zaman güçlünün yanında olan Avrupa Birliği, NATO ve Amerika. Amerika Uçak Birliği gönderiyor. Netanyahu pisliği, faşist Netanyahu diyor ki taş taş üstüne koymayacağım. Orada bir tane bir tane insan bırakmayacağım. Hani sivillere savaşta müdahale edilmezdi? Hani e, günahsızlar Ayrıştırılırdı. Hani yok. Avrupa Birliği ne yapıyor? Avrupa Birliği yardımı kesiyor. Amerika tamamen arkasındayız diyor. Kimin arkasındasın? Gariban, ölmüş olan e, ailelerin mi arkasındasın? Yoksa neredeyse, neredeyse Nazilerin e, Yahudilere yaptığının bir benzerini bir soykırım gibi söylemlerle, ki aynı söylemler Himmler'de var. Netanyahu'nun söylemleri. Yani Himmler kim? E, şeyin adamı. Nazilerin en önemli isimlerinden birisi. Ve aynı söylemleri Netanyahu bugün oradaki Filistin halkı için dile getiriyor. Şimdi bir elmanın iki yarısı, bir elmanın iki yarısı Avrupa Birliği ve bu tarafta da bizim Davutoğlu. Bundan daha korkunç ne olabilir? A B üç gün ne diyor? Bir daha gösterir misin? Avrupa Birliği üç gün sonra ortada olmayacak bir ülkem, ülkesimsi ve halkı için para vermez. Doğru, vermez. Çünkü Avrupa Birliği için yoksul gariban halklar yoktur. Avrupa Birliği için mezhepçilik vardır. Avrupa Birliği için dincilik vardır. Nereden biliyoruz bunu? Kapitalizmden biliyoruz. Orta Doğu'daki mezhepçi ve dinci körüklemeleri e, komünizmle mücadele ediyoruz diye komünizm korkusuyla oluşturan NATO, Avrupa Birliği çizgisi, Amerika e, Orta Doğu'ya siyasal İslam belasını ortaya koydular. Ha şunu da söyleyeyim size. E, Engin'in söylediğinin tamamı doğru. Arap Birliği iki yüzlüdür, sahtekardır. Birleşmiş Milletler tamamen ve tamamen Amerika'nın büyük oranda egemenliği altında olan emperyalistleri koruyan bir yapıdır. NATO bir terör örgütüdür. Avrupa Birliği ise sadece kendi konforunu düşleyen sömürgeci bir organizasyondur. Ve ben size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Avrupa Birliği'ndeki e, ülkelerdeki sığınmacılarla ilgili olarak Türkiye'ye dönüp diyorlar ki bunları da alın. Ne kadar sığınmacı var bilmiyorum. dört milyar e, euro size vereceğiz diyorlar. Ve Türkiye görürsünüz o dört milyar euroyu almak için eyvallah edecek. Her türlü iddiaya girerim. Ve o insanlar da gelecek. Zaten ne olacak ki? Bir eksik bir fazla. Dünyanın her tarafından buraya geliyorlar. Neden? Aman sarayın musluğu kesilmesin. Aman sarayımız mutlu olsun. Padişahım çok yaşa. Mesele bu. Evet, e, buradan da e, bu vahşi e, durumu da görüp zaten e, meseleyi e, bir başka boyuta e, doğru giderken tartışıyoruz. Şimdi